Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizinle birlikte top açılımı videosuyla birlikte. Öncelikle şuraya bir girelim. Arkadaşlar nasıl desem, Gastalius Efe var ya, kanka, ben haftada bir atamam. Attığımda da biriktiriyorum. Ben çünkü oyuna para yatıran biri değilim. Ben biriktirdiğimde o zaman atıyorum. Ama 2 gün önce sana söz verdiğim için böyle bir şey yapıyorum. O yüzden şimdi video başlayalım. Evet, zaten başladık. Açalım ilk topumuzu. Anlaş. Ay domatesçi. Evet. Dedi, anlaşılmadı. Ya bu ne ya? Bok geldi ya. Sıçsam daha iyi ya. Aha, uçak geçiyor. Aman Allah. Serbest bırak, en azından para gelsin. Aynen. Şöyle paralar gelsin. Paralar gelsin ki top açalım. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi top açmaya devam ediyoruz. Bakalım. Bundan ne gelecek? Onlar. Evet, açtık. Bu video Gastelius Efe içindi. Umarım like atar. Kim bu? Sarı top. Bu arada ben oyunu para yatırmıyorum ama. Gerçekten. Oyuncu ayrıntıları. Bu Türkiye'de oynuyor muydu? Yok. Ben buna benzer bir adamı hatırlıyorum sanki. Bunu ilk baş Sov yazınca şey zannettim ben. Neyse. Evet, telefon Allah'a emanet.
Benden uzak Allah'a yakın oluyor telefon. Evet. Bir top daha açalım. Şu an 3 top oldu, hiç siyah çıkmadı. Yok, yok, yok. Sarı top. Sarı veya gümüş. Siyah çıkmaz burada. Aynen. Payet. Yok, o değilmiş. Bunu da oynatmam. Boşuna yer kaplamasın. Evet. Gaddeliyiz. Efe. Beğeniyor musun kardeşim? Ha, ha. Yalan söyleme, beğene bak. Evet. Geç. Bu adam. Serbest bırak. Sikeceğim böyle adamları ya. Çekerken 9 kilo 10 milyon diyor. Gerizekalı mallar. Şimdi bir daha girelim. Bu 5. top herhalde ya. 5 galiba, aynen 5 olması lazım. Orada şarjı çok az ya. Son 2 top. Arkadaşlar biraz bekleyin. Şarj makinesi alıp geliyorum. Evet, şarjı takalım. Oldu. İlerle. Son iki top, son iki top. Son iki. Belki siyah çıkar ha.
Yok, buradan siyah çıkmaz. Gazişehir Gaziantep. Okaz. Serbest bırak. Sattık bunu. Tamam. Sen kal. Sen Türk takımlarından gel. Bilmiyorum, belki hediye altın verirse bir top daha açılır. Ananı Türkiye'de. Türkiye. Onun Türkiye'de sarı top mu var? Kim bu Falcao? Yes. Ben buna basarım. Vallahi basarım. Video sonunda basarım. Yalnız bu ilk videoya göre daha kötü oldu ama. Neyse. Şimdi şey yapalım. Şu yetenek avcılarından da. Hollanda mevcut oyuncular diyelim. Türk var mı? Türk en iyilerde. 207 toptan en iyileri bunlar. Yok, Türk yok ama bir açalım. Hollandalı olsun. Şut gücü olsun. Agresif olsun. Evet. Agresif. Bu ya. Hollandalı agresif, şut gücü olsun. Aynen. İnşallah Türkiye'den gelir ya. Yok. Bir keresinde Türkiye'den gelmişti. Çok şaşırmıştım ya. Ama bırak. Serbest bırak. Çok kazandırdı. 200 kazandırdı ya. Avrupalı olsun. Forvet olsun. Fiziksel şut gücü olsun. Başka da bir şey olmasın. Hadi yolla. Bakalım ne gelecek. İtalya geç. 57'lik santrafor. 16 yaşındaysa alırım. Yok. Seri B'de oynuyor. Ben şut gücü bastım. Şutun kaç senin? 73. Bir beyaz topa göre çok iyi. Bir de 19 yaşında var ya, bu ileride fırtına gibi olur. İtalya'nın 4 sene sonrası forvet. Yüksekten dur, tüm 3 yıldızları basacağım.
Başka var mı 3 yıldız? Heh. Bu var. 24 yaş altı. Tamam, bu kadar. 2 tane 3 yıldız bastık. Bakalım ne olacak. Fransa geç. Ohoho, iyi geldi. Oyuncu ayrıntıları. Aa, bak bir özelliği iyi. Dur, indirebilirsin. Yüksekten pas, kafası iyi. 86. Bizim çoğu oyuncumuzdan daha iyi. Dur, 86 kafa. Biraz yavaş ama. Şut gücü de var. Fiziksel temas iyi. Defansif farkındalık. Top kazanması da iyi. Agresifliği iyi. İyi oyuncu ama işte gereksiz. Hemen gönderelim. Evet. Dost olsun, yüksekten olsun. Dur bir şunu çıkart. Peki mevcut oyuncular ikisi arasında. Vay vay vay. Türk varsa oynatırım. Halil Akpınar herhalde bu. Aa, adını hatırlamıyorum. Bu var. Bu da çıksa yükseltir oynatırım. Antepli 24 yaşında. Ben utanırdım lan. Bir oyunun içinde en kötü oyuncu olmayı. Çok kötü bir şey. En iyilerinden biri geldi. Serbest bırak. Görmüştüm ben bunu yukarılarda. Fiziksel temas yerine hıza bassın. Sıçrama olsun bir kere. 3-2-1 diye gidelim. 3 yıldız, 2 yıldız, 1 yıldız kaldı. Bakalım bu bağımsız ülke. Bu kim lan? Oğlum Hollandalı bir tane çocuk. Ampadu. Aynen. Onun tipi çok korkunç olmuş lan PES'te. 19 yaşında stoper. FIFA'nın en iyilerinden biri işte.
Anam bana ne? Demek serbest kalmış ya. Leipzig'te oynuyordu lan bu adam. 2. Şili ne ya? İp gibi ülke. S. Siktir et ya. Tabii ya. Son bir fiziksel temas. Dur bir ondan önce en iyi mevcut oyuncusu 69 bin yok. Şu gidebilir lan. Yaşlıya benziyor. Oo, bu gelsin ben bunu oynatırım. Yaşlı bu. Ben yaşlı ve genç oyuncuları oynatmayı seviyorum oyunlarda. Yaşlı oyuncuları oynatmayı daha çok seviyorum. Azerbaycanlı gelirse garanti oynayacak. %1 milyon oynar. %1 milyon. Özbekistan var. Oynatmayabilirim. Şu adam iri yarı bir şeye benziyor. Boyu kaç acaba? 94. Belli zaten. 22 yaşında 94. Ben bazı maçlar gaza geliyorum böyle. Uzun boylu oyuncuları. Bir Azerbaycanlı var. O yani. Bir Azerbaycanlı istedim. Başka kim istemiştim ben? Başka da istememiştim. Bir Azerbaycanlı'nın gelmesini isterim. 1629 kişiye geçip gelirse. Aa, Türk. Ananı sikeyim, Türkiye'den geldi. Ankara Gücü. Kim bu? Türkiye'de oynuyorsa yaşlıdır. Yok. O kadar da değil. Neyse. Alalım bunu. Şimdi çıkalım buradan. Falcao'ya basalım. Ben severim basmayı. Gastalius. Umarım sözümü tuttuğum için mutlu olmuşsundur. Sen mutlu ol diye bu videoyu çektim.
Tamam mı kardeşim? Sırala. Takım pozisyonunu imzala. İmzalama tarihi. Heh, Falcao. Antrenman. Bas 100.000'i. Yolla. Bakalım ne kadar fullleyecek. Fuller lan, direkt fuller hatta. Değil mi? 100.000 sonuçta yani fullleyebilir. Ben keşke 42 binliği bassaydım ya. 100.000 çok geldi. 90 oldu. İyi iyi iyi. Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Gücüne bakacağım, sonra da videoyu bitireceğim. <laughs> O anda ben ne yapacağım başka? Oyuncu ayrıntıları. Evet, full ofansif farkındalık 92, top kontrolü 89, bitiricilik 91, kafa 86, falso, hız, şut 87, sıçrama 89. Her şey çok iyi. Zayıf ayak kullanımı 2, zayıf ayak yeteneği 3, fiziksel durum 6, sakatlık hassasiyeti 1. Kötü mü oluyor, iyi mi oluyor? Kötüdür herhalde, aynen kötü olmalı. Kolayca sakatlanıyor herhalde. Becerileri kafa, aşırtmalı şut kontrol, akrobatik bitiricilik, topuk hareketi, anında şut dış plaseci, penaltı uzmanı, kurnazlık, kaptanlık, mücadele ruhu, ilham hiçbiri yok. Oyun tarzı kurnaz. Bu. Ben bu adamı ne yapacağım biliyor musun? Bu adam Türk olsa beğenirdiniz değil mi? Kimin yerine alalım? Şu salağı çıkartalım. Heh. Bakalım bir belki vardır. Kıyıda köşede. Toplam giriş günü. Toplam maç sayısı 296. Neyse. Bir tane kalsaydı yapardık. Neyse. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bitti değil mi? Evet, görüşmek üzere arkadaşlar.